Günaydın arkadaşlar. <clears throat> Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden Perşembe. Biz kalktık. Kızları hazırladım. Kendim hazırlandım. Çıkacağız birazdan, kızları okula bırakacağım. Oradan sonra da komşularla bugün takılacağız. Bayağıdır görüşmüyorduk. Bir kahve içeceğiz. Oradan sonra da alışveriş merkezine gideceğiz biraz dolanmaya, gezmeye. Hava da soğuk zaten. En iyi güzel kaldıracak yer bize alışveriş merkezi. Oraya gidip biraz dolanacağız. Tabii ki de gidersem Action'a da uğrarım. Size de çekerim inşallah fırsat buldukça. Bakalım günüm, bugünkü günümüz böyle. Ben kalktım sabahtan hemen yatakları topladım. Evimi süpürdüm. Bulaşık makinesini boşalttım. Saat altı buçukta kalktım. Saat şu an e, yediyi kırk mı geçiyor? otuz beş geçiyor. Şöyle evimi toparladım. Her yeri misledim. Banyo tuvaleti hemen üstünden e, sleepy bezlerle sildim. Bulaşık makinemi boşalttım. Kızlar nerede? Kızlar burada oyun oynuyorlar. Böyle şimdi birazdan çıkacağız arkadaşlar. Kızların ceketlerini çıkardım. Şuraları kapatalım. Tamam, içim rahat bir şekilde evimden çıkabilirim. Şöyle ev toplu olunca, yataklar toplu olunca içim rahat ediyor. Dışarıda o zaman daha iyi vakit geçirebiliyorum. Arkam çekmiyor o zaman. Ee, rahatsızlık vermiyor. Hadi biz çıkalım. Günün akışına göre artık görüşürüz. Kızlarla Primark'a geldik arkadaşlar. Onlar çocuk bölümünde. Ben de şöyle kadınlar bölümüne geldim. Bayağı güzel şeyler gelmiş de şu an öyle alma bir niyetim yok. Ama çok hoşuma giden bir şey olursa bakarım artık. Çoğunluk hep şöyle düğün kıyafetleri gelmiş. Güzel şeyler var. Şu etek de güzelmiş bakın. Uzun bir ceket bulabilsem ceket alacağım da. Şuralarda ne varmış? Yazlık elbiseleri indirmişler. Bakalım neler varmış. Bakın şu ayakkabı da çok güzelmiş. Çok şık duruyor. Siyah da var. Bordolu. Bordo gelmiş hep. Şöyle kazaklar da çok güzel. Primark da artık öyle ucuz değil yani. Şu da güzelmiş. Eteğin üstüne güzel olur. yirmi bir euro yani şöyle bir kazak düşünün. Çantalara bakayım biraz da. İşte çok hoş. Bu kaçmış? Bu da yirmi üç euro.
Hmm. Şöyle dekorlara geldim. Şimdi buraya bakacağım. Hep yılbaşı şeyleri gelmiş. Bakın. Yılbaşı dekorları var. Bazen burada da güzel şeyler oluyor. Mumları falan da güzel oluyor. Bakayım indirim varsa. Hep yılbaşı. Şunlar da güzel. Annemde var bunlar. Şu tabaklar da hoş. Bunun tanesi beş. Şu havlular nasıl ki? Havlu lazım aslında bana. Duru'yla Esra da bize baskın yaptılar arkadaşlar. <laughs> Sürpriz yaptılar. Şu an şöyle hep birlikte makarna yemeye geldik. Makarna yemeğimizi yiyoruz. Öğlen yemeğimizi, ondan devam. Sonra gezeceğiz. Ve mekana geldik arkadaşlar. Action'a giriyoruz şimdi. Gezdirdiler gezdiler. En son beni ödüllendiriyorlar. Action'a giriyoruz. Şuradan şimdi bir vage alalım. Ve şey mi alayım? Şundan mı alayım? Şundan alayım. Burada mı? Burada asıl oluyor kız. Evet. Hadi bakalım. Başlayın.
Çok goldlu bence.
Çiçeğin oraya.
Saat beğeniyoruz şimdi.
Ama o çok goldlu.
Hangi çiçeğin oraya?
Her kafadan bir ses geliyor şimdi yorum. Bakalım neler varmış.
Şey panelin üstüne tak onu. Hmm, evet. Hayır, şu güzel olur bence panelin üstüne. Evet.
Bana da lazım yastık kılıfı.
Siyah olsa. Ama oraya panelin oraya takacak. Panelin bir. Hayır, oraya yakışmaz saat. Oraya güzel olmaz.
Aha, kavga ediyorlar. Bence de haklı. Bakın şu da çok tatlıymış arkadaşlar. Plastik ama. Şu tabaklar da gelmiş. Hangisi? Onu he.
Vallahi. Benim şu Ikea'dakiler var da kaşık sokamıyorum içine.
He.
Kaşık sokamıyorum. Ne?
Yoktu.
Çok güzel.
Şu tabaklar.
Ben öbür şunlardan istiyorum da yok onların da beş olanı.
Şunlar da çok güzel. Üf, çok tabağım var ya.
Evet Damla sen alma bırak. Şunlar güzelmiş ama.
Hmm. Şu tabaklar gelmiş.
Ay şu küçükler ne kadar güzelmiş sosluk için.
Evet. Biz onları çay bardağı altına olarak aldıydık değil mi Damla?
He.
Oluyor mu? Sığıyor mu altına?
Benimkiler sığmıyor.
Aber es schaut klein aus.
Evet.
Şunlar da çok güzelmiş bak hele. Ama ben de bulsuz bardakta içemiyorum hiç.
Bunu espresso içeceğim bununla.
Büyük espresso.
Bu da Blumentopf gibi.
Şeye mi koysam ki entkalken için?
Evet.
Değil mi?
<laughs> Ne için? Siyah olsun veya bu da yakışır ki. Bu da güzel durur.
Şunu mu şunu mu?
Ne için ne?
Ne?
Ee, makineyi çalıştırıyorsun da şey kirli su akıyor ya önce.
Suyu akıyor ya. <laughs> Ona biz ona biz bir gün gezdik, bütün, bütün gün bardak aradık, sen biliyor musun?
O küçük olur tabii. Yok artık kirli şey çekmek için.
<laughs> Gel.
Ama güzelmiş. Alayım mı bunu ben?
Tabii ki. Al güzel.
Ay bunlar ne kadar tatlı.
Şu rengini mi alayım?
Evet.
Şu rengini mi alayım?
Çay atlı olmaz ama so klein.
Hangisi?
O da yeşil çiçeklerle falan da uyuşabilir.
Bizim kızlar gene nerede?
Öndeler Esra oyuncak yerinde.
Şunu alayım ben.
Bunlar neredeyse onlar orada.
Ha bak onlar çok güzel alacaksın.
Dur geçeyim ben de.
Geç.
Bunlar ama çok güzel.
Şunlar da annemin baharatlıkları.
İyi mi Action'ınki?
Ben iyi diyor gördüm.
Niye?
Alacaksanız ha bak siyah birisi. Ne kadar? Kız güzel.
Hangi marka?
yirmi beş
Orijinal.
Dekor bölümündeyiz şimdi. Bana koku lazım.
Neden?
Şu kokular var ya onlar da. Ay ne güzelmiş şu şey.
Evet demin gördüm ben de onu. Ama çok glänzend.
Evet. Güzel. Gündelik kullanmayı.
O tür şeyler bence Ikea.
Evet. İki evin başka.
Ikea'ya da mı gidelim?
Sen nerede buldun kız?
Ramen aldım yiyebilirsinler için.
Hmm. Ben ben eli boş çıkmak istemiyorum. Bir şey bulayım. Santim var ki.
Ben arabadan arabaya atlıyorum. Şimdi diğer arabaya bindim. Bakın Esna'nın yerine kankaların yanına oturdum. <laughs> Ben Esna oldum şimdi. Elif'le Beyza'yla oynayacağız arkada, delireceğiz. <laughs> Nasıl? Ben eve geldim arkadaşlar. Saat, saat şu an üç. Sabah çıktık. Daha yeni eve girdik. Yarım saatim var kızları almaya. Ee, almadan şöyle size hemen e, aldıklarımı göstereyim. Neler almışsın. Onları bir turlayalım. Ondan sonra kızları almaya çıkacağım. Aa, bakın şöyle hemen göstereyim size. Böyle Primark'tan aldıklarım var. Bunları göstereceğim. Ondan sonra Action'a girdik. Şöyle diş fırçası aldım kendimize.
Çocuklara D M'den şöyle e, bulaşık makinesi için koku aldım. Ondan sonra şöyle tüy çekme rulosu aldım. Bitmek üzere benimki, az kaldıydı. Kızlara şöyle ıvır zıvır aldım ellerine sevinsinler diye. Şu ilacım bitmek üzere. Bundan aldım. Bu çok iyi oluyor gerçekten. Bütün lekeleri çıkarıyor. Şu geçen aldığım sıvı sabundan aldım tekrar. Elmalı kokulu. Ee, çok güzelmiş, beğendim. Ondan sonra bir de şu halı e, temizleme şeyinden aldım. Fırçasından aldım. Bu da çok güzel. Acayip güzel lekeleri çıkarıyor. Hele de şu beyaz e, krem rengi halıda vişne suyu e, dökülmüştü. Anında çıkardı. Hiç leke bırakmadı. Sonra bir de şu <laughs> fincanı aldım. Bakın bunu sonra göstereceğim ne için aldım. O normalde yani kendim içmek için değil. Aldığım mantığı <laughs> sonra göstereceğim size. Bunu şuraya bir kaldırayım. Şimdi şu Primark'tan aldıklarımı da göstereyim. Action'dan sadece bu kadar şey aldım. Fazla bir şey almadım. Şu Primark'tan aldıklarımı bir göstereyim size. Bir dakika. Şöyle bir alayım elime. Bakın şöyle kışlık pijama aldım kendime. Çok severim böyle giymeyi. Yünlü bir de on euroya. S bedenini aldım. Biraz şöyle hafif bol olsun diye. Şöyle gri puantiyeli bundan aldım. Ondan sonra ne aldım? Bir tane daha şey aldım. Ha bir de bakın şey aldıydım Action'dan. Diş şeyi, kürdanı, e, ipliğini aldım. Güzel oluyor bunu temizlemesi dişleri. Bundan aldım. Ondan sonra <clears throat> çanta dolmuş, çıkaramadım. Sonra yine bir tane pijama aldım. Şöyle yedek. Bu da yeşil tonundan. Aynı şöyle yünlü on euro. Bundan aldım kendime. Ondan sonra da şöyle ikili takım e, şeyi aldım. Spor e, jogging şeyleri aldım. Şapkalı. Bunu large bedeni aldım arkadaşlar. Bol olsun diye. Bunu denemedim orada. Artık evde deneyeceğim. Bakalım nasıl oluyor. Eğer e, güzel olmazsa geri yol e, vereceğim. Kahverengi bu. Bunun altı da var. Şöyle rahat evde giymelik. Altı lastikli. Bunun altını S bedeni aldım. S bedenini aldım. Bakalım deneyip göreceğiz sonra. Bunun aynısını bir de şu rengini aldım. Bakın. Şöyle yeşilimsi gibi tonunda. Altlı üstlü bundan aldım. Bir de beş euroya bakın şu şey düşmüş. Şapkalı hırka düşmüş fermuarlı. Bunu da X large'ını aldım. Bol giymesini severim evde. İyi oluyor giymesi üşüyünce. beş euro hiçbir şey. Bundan aldım. Bir de kendime şöyle siyah uzun çorap aldım. Biraz kalın. Ayağım hep üşüdüğü için. Bir de bunu aldım. Başka da bir şey almadım. Bu kadar. Ha bir de gelirken de şeye uğradık. Ne adı? Hmm, Sepaşa Türk Marketi'ne uğradık. Oradan da ne aldım? Hemen göstereyim. Bakın. Ee, Bir tane pide aldım, ekmek. Sucuk aldım. Şöyle Ege Türk'ün, Egemen, Ege Türk'ün evet. Ee, kızlar çok seviyor bu sucuğun tadı güzel. Bundan biraz da şöyle pastırma kestirdim. Kaç zamandır canım pastırma istiyordu. Yoktu Türk marketinde. Bulmuşken alayım dedim. Bir tane de pide aldım akşam yemeğine. Evet, şimdi bakın şunu göstereceğim size bunun ne için olduğunu. Normal şöyle fincan. Şunu makineyi çalıştırınca hep burada şey akıyor ya, e, kirli suyu temizlemesinde falan. Hep su bardağını <laughs> çıkarıyordum. Onu çıkarmamak için burada sabit, bu burada dursun. Buranın fincanı olsun diye şu tonunu aldım. Güzel oldu, ben beğendim. Biraz küçük gibi ama zaten hep sürekli yıkandığı için yeterli bence. Ee, bir kere çalıştırıp yıkatmaya iyi olur. Bunu da buraya aldım. Güzel oldu ha, beğendim. Güzel. Tamam. Böyle bunları aldım arkadaşlar. Şunları bir yerleştireyim kızları almadan ben kaldırayım. Yemekte ne yapacağım daha henüz bilmiyorum. Bugün artık kolaydan bir şey yiyeceğiz. Ya makarna ya da kahvaltılık türü de yapabilirim. Şöyle sucuk falan aldım ya. Bakayım kızlar ne isteyecek. İyi ki de gitmeden evimi toparladım. Hallettim onları. Şunları da ben bir toparlayayım. Şurayı kaldırayım. Kızları almadan. Şunlar da dursun da eğer geri verecek falan olursam e, kaybetmeyeyim. Evet, saat şu an üçü beş geçiyor. Şunları toplayayım ben. Yatak odasına koyayım. Gelince bir deneyeyim ben bunları. İnşallah olur. Kızları da aldım. Geldim arkadaşlar. Mantı yapmaya karar verdim. Kızlar mantı istedi. Erişte. Yoğurtlu bunu yapacağım. Bakın benim doğum günüm yaklaşıyor. Bana doğum günü hediyesi şöyle. İçinde de künye koymuşlar. Bak bana doğum günü hediyesi yollamışlar, gördün mü?
Kim?
Künye. Bileyim mi? Tam da benim rengim siyah. Şöyle takayım koluma. Severim. Tamam. Bir de Spar'a uğradım yine. Tabii ki her zamanki gibi Spar'a. Şu sürme peynirleri düşmüş iki artı bir. İki tane şöyle sadeliden aldım. Hep söylüyorum ya, sürme peyniri bizim evde çok güzel gidiyor. Bir tane de şöyle e, şnitlauchlu aldım. İndirimdeydi. İki tane sade çikolata aldım. E, Dubai şokolatesi yapacağız. Şu yeni aldığım kalıplarla. Ondan sonra avokado düşmüş bir euroya. Avokado aldım iki tane kendime. Bugün kızların son günüydü. Yarın tatiller, burada okullar kapalı. Sadece okullar kapalı, yoksa her yer açık. Şu meyveleri koyalım, avokadolarımı. İnşallah güzel çıkar, düşmüş ama. Ondan sonra bir de güzel mi? Bir de şöyle siyah dilim ekmek aldım kendime. Böyle bunları aldık.
Çıktık bugün yine iyi para harcadım valla.
Anne kitaplar geldi.
Evet. Tamam. Ben buraları yine toplayayım.
Anne anne dedi ki çalışmalıyız bir de İngilizce yapmalıyız.
Yemeğimizi yapalım. Evet, çalışman lazım. Bakın telefonuma ışık taktım. Biraz ışığım güzel olsun diye. Bu şu an son ayar galiba. Şu an yükseliyor. En yüksek. Kapalı. Şu an tek. Bunu böyle alıp bakın. Telefona takabiliyorsunuz. Şöyle güzel ışık veriyor. Bunu artık el, elimin altında dursun da kullanırım. İyi ışıtıyor. Ha, güzelmiş. Ya vardı zaten, sürekli kullanmıyordum. Kaldırdıydım. Dursun burada. Böyle yaptıkça yaparım. Benim evin ışığı pek de iyi değil. O yüzden pek ışıtmıyor. Haydi tamam. Çok konuştuk yine. Ben yemek yapımına geçiyorum. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Sarmayı da ısıttım. Yoğurdunu, sosunu isteyen istediği gibi eklesin. Bugün yemeğimiz böyle. Mantı yiyeceğiz. Kızlar mantı istediler. Kızlar Dubai çikolatası istedi arkadaşlar. Şu aldığım kalıpta yapacağım şimdi. İki tane var. Bunu bir yıkayayım önce. Ee, şu bardağını da çikolatayı almıştım. Kadayıfımı dondurucuda çıkardım. Son Antep fıstığı ezmesini kullanacağım.
Bak.
Bakalım. Şimdi şunu da deneyeceğiz.
Anne ben yapayım mı?
Bakalım inşallah güzel olur.
Anne ben yapayım mı?
Tamam, ben hazırlayacağım. Siz çıkartırsınız, tamam mı?
Arkadaşlar, arkadaşlar anne beni göstersene bir. Arkadaşlar bak tane geldi.
Evet, büyüdün.
Bunu da o kadar.
Ben yapacağım, siz çıkartın, tamam mı? Hadi ben
Ama şu karıştıracağım.
ben yapayım, başlayayım ondan sonra.
Bir de bunu yapsam.
Tamam, hadi.
Bir uyutmayın nasıl yapılıyor.
Tamam.
Sonra
Güzelce kavurdum arkadaşlar tereyağında. Şöyle biraz daha karıştırayım. Önce bunu yapacağım. Bu soğusun. Ee, biraz içi cıvık kalsın sonradan. Şimdi şunun hepsini koyacağım. Bu sefer şey koymayacağım. Neyin adı? Tahin koymayacağım. Tek Antep fıstığını koyacağım. Şimdi bunu da ekleyeyim, karıştırayım. Bunu soğumaya alayım. Ondan sonra çikolatamın tabanını yapacağım. İnşallah bu da tam gelir. Diğeri fazla geldi. Bu da sanki az gibi geldi ama çok da kalın olmasın ya. Şey olmasın, ağır basıyor sonra. Hı. Ben şu kremamı da ekleyeyim. Hazırlayayım. Sosumuz hazır. Aynı kına gibi duruyor değil mi rengi de? Hafsa. Hı. Hafsa da şimdi benmari usulü çikolatamızı eritiyor. Bu sefer sadece iki tane, bir tane koyacağım. Bir paketini koyacağım. Çünkü çok fazla kalın olmasın. İnce yapacağım bu sefer. Bitti arkadaşlar. Şimdi dolaba kaldıracağız. Ee, kremasını da koydum içine. Kalıp büyük olduğundan dolayı biraz çikolata az geldi. İnşallah e, sonucu güzel olur. Bilemiyorum şimdi nasıl olacak.
Hayır baba.
İnşallah dediğim gibi ince falan olur. Bayağı tabanı ince geldi. Biraz zor yer kapattım.
Ben içeri gireyim.
Şimdi bakalım dolaba kaldırıp donmasını bekleyeceğiz.
Hayır yapıyor. Gelme. Baba sen de yapsan olur.
Ama hepsini kullandım yani aldığım bütün malzemeleri.
Baba tamam.
Aldıklarımı deniyorum arkadaşlar. Şu aldığım kahverengi takım denedim. Pantolon biraz sanki bol geldi. Bilemedim. Bir beden küçüğünü mü alsam? Biraz çeker mi? Kararsız kaldım. Yüksel ne diyorsun? Üstünde large aldıydım. Ne diyorsun? Evde giymeye. Düşünmem lazım. Bir de şu rengi var. Şu rengi hoşuma gittiydi. Bir düşüneyim. Şöyle. Diğerini de göstermeye gerek yok. Aynısı zaten arkadaşlar. Rengi farklı sadece. Ben evde rahat şöyle giyerim diye düşündüydüm. Bugün meyve tabağı hazırladım arkadaşlar.
Ben nasıl diyeyim şimdi anne?
Bütün meyveden hep kestim.
Anne.
Salata yapmadık bugün. Şöyle büyük büyük dilim meyve tabağı yaptım. Bir yandan da film bakıyoruz. Dubai şokoladesi daha olmadı. Hadi Dubai şokolademiz hazır. Gösterin. Yukarıdan Hafsa. Evet. Hadi açın şimdi. Yavaş yavaş güzelce açıyorsunuz.
Hafsa yardım et.
Yukarıdan göster de görsünler nasıl açtığını. Çıkar şimdi yavaş yavaş kırmadan.
Ama ben de gösterdim.
Dur bir ablan çıkarsın.
O zaman ben daha sıkamıyorum.
Şöyle. Çek çek çek. Şimdi göster önünü. Ya şokolademiz hazır. Kır şimdi Eslina bir ortadan. Tam ortadan böl.
Dur. Bir, iki. Hadi.
Allah.
Oo, nasıl güzel oldu, gördünüz mü? Beğendin mi? Hmm, en güzeli bu olmuş.
Şimdi. Anne. Çekil abi anne.
Eslina oraya koy. Şöyle koy, bir de story çekeceğiz. Şöyle koy sen bir. Bekle. Hafsa sende sıra, gel.
Anne tut böyle. Anne ben yapabiliyorum.
Hmm, çok beğendim. Tadı da çok güzel olmuş.
Benimki ne?
Bakacağız.
Oo,
Anne çok pıslatıyor.
Hı. Göster bir Hafsa. Dur Hafsa bir bölme, bekle. Bir kısa story çektik. Şimdi devam ediyoruz. Hadi Hafsa kır. Wow Hafsa.
şimdi deneyelim. Büyüğünü alacağım.
Şöyle şöyle bir göster. Bakın arkadaşlar çok güzel olmuş. Sadece bir dondurucu yamulur gibi olmuş ama hmm, enfes.
Anne neyini?
Ben yedim bile bakın.
Isır Hafsa. Bir de ben.
Hmm. Gelin bir de şöyle ikimiz hepimiz.
Güzel olmuş.
Bu sefer çok güzel olmuş. Tadı da çok güzel olmuş.
Bu en güzeli.
Tahin koymadık bugün. Evet. Artık videoyu da burada kapatıyoruz arkadaşlar. Yeter diyorum. Umarım severek ve beğenerek. Çok pissin. Gerçekten çok pissin ya.
Anne bu hemen eridi.
Allah'ım. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir ara birazdan evde kıyamet kopacak, o ellerin ney senin.
Canınız mı?
Hadi arkadaşlar hakkınızı hakkınızı helal edin.
Canınız mı şeker?
Yarın görüşmek üzere. İyi geceler.
Bence siz, bence siz Dubai çikolatası yapmayın. Bu çok eritiyor.